Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel şöyle şiş örgü modeli anlatacağım. Bu şekilde modelimiz. Bu modeli istediğiniz birçok alanda kullanabilirsiniz. İster bebek örgülerinde, ister yetişkin örgülerinde çok güzel yakışacak bir örnek. Yapılışı da oldukça çabuk ilerleyen kolay örgülerden birisi. Bu şekilde modelim şöyle, burası da arka yüzü. Burada bebe yünü ile üç buçuk numara şişle çalıştım modelimi. Yine sizlere orta kalınlıkta bebe yünü olmayan bir iple üç buçuk numara şişle modelimi anlatacağım. Modelimin ilmek sayıları on ilmek ve katlarından oluşmakta. on, on, on ilmeklerimizi atıyoruz. Sonra iki tane kenar ilmeği atıyoruz. Modelimize başlıyoruz. Şöyle ben de ilmeklerimi atıp ters yüzden bir sıra düz ördüm, geldim. Örgümün düzüne, modelimiz örgümüzün düzünde kuruyoruz. Sizler isterseniz altına lastik çalışması yapabilirsiniz istediğiniz tarzda. Modelimi şimdi ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi şöyle düz olarak aldım. iki ilmek ters örüyorum. iki ilmek ters ördüm. Sıradaki üç ilmeğimi şöyle birazcık genişletiyorum. Bu üç ilmeğimin şu üçüncü ilmeğini şişimi ön taraftan takıyorum. Şu iki ilmekle yer değiştireceğim. Şu üç ilmeğimi. Üçüncü ilmeğimi ön taraftan şişimi taktım. İki ilmeğimi arkadan geri, geriye alıyorum. Üçüncü ilmeğimi ön taraftan sağ tarafa alıyorum. Ve üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Tekrar şimdi üç ilmeğim üzerinde işlem yapacağım. üç ilmeğimin bu defa bu birinci olanı iki ilmeğimin arka tarafına alacağım, yani üçüncü ilmek yapacağım onu. Şöyle genişletiyorum. iki ilmeğimin içine şişimi arkadan takıyorum bu defa. iki ilmeğimle yer değiştireceğim. Birinci ilmeğimi ön taraftan sol tarafa geçiriyorum. Bu şekilde. iki ilmeğimi de şişime takıyorum. Bu şekilde üç ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Burada altı ilmeğimiz var. üç ilmek bir işlem yaptık. üç ilmekte bir altı ilmeğimizi düz olarak örmüş olduk. Burada şimdi dört tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bu sıradaki üç ilmeğimi yine işlem yapacağım. Üçüncü ilmeğimi sağ tarafa alacağım. iki ilmeğimi şöyle arkadan yerlerini değiştiriyorum.
Geriye aldım. Ve üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bu için üç ilmeğimin içinden girerek genişlettim biraz. Şimdi burada birinci ilmeğimi, yani burada sağa ve sola açma yapıyoruz modelimizi. Şimdi bir ilmeğimi, birinci ilmeğimi iki ilmeğimin gerisine ön taraftan alıyorum, sol tarafa şöyle. İki ilmeğini de sağ sol şişime takıyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar dört ilmek ters örüyorum. dört ilmek ters ördüm. Tekrar buradaki işlemi buraya uygulayacağım. İlk önce üç ilmeğim üzerinde işlem yapıyorum. Üçüncü ilmeğimin içine şöyle ön taraftan şimdi taktım. iki ilmeğimi çıkardım, sol taraftan arka tarafa aldım. Üçüncü ilmeğimi birinci ilmek olarak örüyorum. üç ilmek düz ördüm. Burada da yine üç üç ilmeğimi yine yerlerinde iki ilmekle iki ilmekle bir ilmeğin yerini değiştiriyorum. Birinci ilmeğimi üçüncü ilmek olur hale getiriyorum. Tekrar üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğini de şöyle düz olarak ördüm. Örgümün birinci sırasını geçtik. Şimdi arka yüzündeyiz. Arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz. Kenar ilmekten sonra iki tane düz ilmeğim var. iki düz örüyorum. iki düz, altı ters olarak devam ediyoruz. Kenarlarda iki düz olacak. Ortalarda dört düzümüz olacak. dört ters ördüğümüz için ön yüzde iki düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra altı tane ters ilmek ördüm. Şimdi dört tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yani bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. altı tane ters ilmek örüyorum. üç, dört, beş, altı. Tekrar dört tane düz ilmek örüyorum. iki, üç, dört. Tekrar altı tane ters ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı.
İki tane düz ilmek örüyorum kenar ilmeğimden önce. Kenar ilmeğimi de şöyle ters olarak ördüm. Örgümün ikinci, ikinci kez düz yüzündeyiz. Üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi düz olarak aldım. İki ilmek ters. Kenarda iki ters ilmeğimiz var. İki ilmek ters örüyorum. altı ilmek düz öreceğim. Örgümüzün bu defa ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz örerek sıramızı tamamlayacağız. altı tane düz ilmeğimi ördüm. iki tane kalan ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Örgümün ters yüzünde tamamladım. İkinci düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Örgümün düz yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada bir dolama yapıyorum. Bir dolama yaptım. Sıradaki modelimde olan ilk iki ilmeğimi sola doğru keseceğim. İlmeklerimin yönünü şöyle değiştiriyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İki ilmek düz örüyorum. Sondaki kalan iki ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Bu şekilde. Burada tekrar bir dolama yapıyorum. dört ilmek ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir dolama yapıyorum. Yine burada iki ilmeğimi sola doğru keseceğim. Şu şekilde de sola doğru kesimlerimizi yapabiliriz. Dolamamı yaptım. İlk düz ilmeğimi örmeden aldım. İkinci düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden atlattım. Bu şekilde de sola doğru kesimimizi yapabiliriz. İki tane düz örüyorum. Son düz ilmeklerimi de sağa doğru kesiyorum. İki tane. Bir dolama yapıyorum. Dört tane ters ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört. Bir dolama yapıyorum. Tekrar bu iki düz ilmeğimi sola doğru kesiyorum.
Ortada iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Son iki ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmek ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Örgümün arka yüzünde yine düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters yapacağız. Dolama olan ilmeklerimizi ve kesme olan ilmeklerimizi yine ters olarak devam edeceğiz. Aynı şekilde yine altı tane ters ilmeğimiz, dört tane düz ilmeğimiz devam etmiş oluyor örgümüzün ters yüzünde. Örgümün ters yüzünde tamamlıyorum. Düz yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi buradaki bir düz ilmeğimi örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Yine sola kesim yapacağım. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Arada şimdi ilmeğimiz kalmamış oldu. Sondaki iki ilmeğimi de hemen sağa doğru kesiyorum. İki ilmeğe düştü buradaki ilmek sayımız. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Ortadaki ters ilmeklerimi örüyorum. dört tane. iki, üç, dört. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi yine sola doğru kesiyorum. Hemen ardından sağa doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Modelimizi burada kapatmış oluyoruz. Bir dolama, bir düz ilmek ve dört tane ters ilmek. üç, dört. Bir düz ilmek, bir dolama, iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Yanındaki iki tane düz ilmeğimi de hemen sağa doğru kesiyorum. Ortada artık düz ilmeklerimiz kalmadı. Modelimizi kapattık. İki tane düz ilmeğimiz oluşmuş oldu. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Örgümün ters yüzünde tamamladım. Şimdi örgümün düz yüzüne geçtiğimde şimdi ikinci model için yer değişikliği yapacağız. Bu e, modellerin üzerine ters ilmek öreceğiz. Buradaki ters ilmekler üzerine de modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi ters ilmeklerimi düz olarak öreceğim. bir, Düz olarak örmeyeceğim. Önce kusura bakmayın hanımlar. Şimdi burada şu ilk ilmeğimi iki ilmeğimin önüne geçireceğim. Model burada da yarım model olacağı için buraya yarım model ayarlayacağız. İlk ilmeğimi iki ilmeğin ön tarafına değiştirerek geçirdim. Şimdi düz örüyorum burada. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördüm. Kenarlardaki iki ajur ve ortadaki iki tane düz olan bu ilmeklerimi dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimi ters ördüm. Geldik şimdi buraya, buraya model kuracağız. bir, iki, öncelik şu üç ilmeğimizi, ilk ilmeğini üçüncü, üçüncü ilmeğimin içinden şöyle ön taraftan şimdi taktığım iki ilmeğimle yer değiştiriyorum. Sağa açılım yapıyoruz. Düz ördüm. İki ilmeğimi de düz örüyorum. Burada kalan şimdi bu üç ilmeğimi de yine aynı şekilde şöyle genişleteyim. Bu defa arkadan iki, iki ilmeğimin içine şişimi taktım. Birinci ilmeğimi sola alıyorum. İki tane ilmeğimi arkadan ortaya alıyorum. Burada da sola ilmekleri ilmeğimi açmış oldum. Üçüncü düz ilmeğimi de örüyorum. Ve dört tane ters ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört. dört tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar burada ortaya model kuracağız. Şöyle üç ilmeğimi genişlettim. Üçüncü ilmeğimin içinden şimdi ön taraftan takıyorum. İki ilmeğimi bir ilmekle yer değiştiriyorum. üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu üçüncü ilmeğimde de birinci ilmeğimizi ön taraftan sol tarafa alacağız. iki düz ve üç düz. Tekrar dört tane ters. iki, üç, dört. dört tane ters ilmeğimi ördüm. Burada yine şöyle üçüncü ilmeğimi sağ tarafa alacağım. iki ilmeğimin bu tarafa sağına alacağım. bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de şöyle ters olarak ördüm. İkinci kez de modelimizi araya kurmuş olduk. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra burada bu defa üç tane ters ilmeğim var. Yarım model kurduk ön tarafta. dört tane düz ilmeğim var. iki, üç, dört ve altı tane ters. üç, dört, beş, altı ters, dört düz. üç, dört. dört tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi burada altı tane ters ilmeğimi öreceğim. Sonra tekrar burada üç tane düz ilmeğim var ve kenar ilmeğim, sıramı tamamlayacağım. altı tane ters ilmeğimi ördüm. dört tane burada düz ilmeğim var. Bunları ördüm. Ve kenarda üç tane ters ilmeğim var. üç tane ters ilmeğimi de örüp kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Örgümün ön yüzünü çevirdiğimde ön yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamen öreceğiz sıra sonuna kadar. Kenar ilmekten sonra üç tane düz örüyorum. dört tane ters, altı tane düz. Bu şekilde altı düz, dört ters, altı düz, dört ters ve kenarda kenar ilmeğimden önce üç tane düz ilmeğim var. Bu şekilde sıramızı örüp tamamlayalım. Örgümün düz yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Örgümün ters yüzünü çevireceğim. Ters yüzde de ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmekten sonra üç tane ters, iki kenarda üç tane ters ilmeğim var. Ortalarda dört düz, altı ters olacak şekilde sıramızı tamamlayalım. Kenar ilmekten önce üç tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün tekrar düzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Sondaki iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. iki düz ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. dört ilmek ters örüyorum.
Bir dolama yapıyorum. Modelimin hemen ilk, ilk iki ilmeğini sola doğru kesiyorum. İki tane düz örüyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. dört ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Burada da kenarda yarım modelimiz var. Bir düz ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Sıra sonuna geldim. Dolama ilmeğimi de ters ördüm. İki tane daha ters örüyorum. Üç tane ters ördüm ve kenar ilmeği. Örgümün ön yüzünü çevirdim. Burada şimdi kenar ilmeğimden sonra hemen iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Şöyle iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir dolama yapıyorum. Bir düz ilmek örüyorum ve ortada olan dört tane ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ters ilmeğimi ördüm. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ardından iki ilmeğimi de hemen sağa doğru kesiyorum. Ortada ilmek kalmadı modelimizde. Bir dolama, bir düz ilmek, dört tane ters ilmek, iki, üç, dört. dört ters, bir düz ilmek, bir dolama, iki ilmeğimi tekrar sola doğru kesiyorum. Ardından iki ilmeğimi de sağa doğru keserek modelimi kapattım. Bir dolama yaptım, bir düz ördüm. dört tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz, bir dolama, iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp geliyoruz. Dolama olan ilmeklerimizi de aynı buradaki gibi yine düz ilmeklerin devamı olarak dolama olan ilmeklerimizle, yani yine altı tane ters, dört tane düz örüp geliyoruz. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeklerime, kenar ilmeğime gelmeden önce üç tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım ve modelimizi de ikinci kez kurup bitirmiş olduk. Bu şekilde tekrar yeni bir modelimizi kuracağımız zaman aynı burada alttaki yaptığımız, ilk modelde yaptığımız işlemi burada tekrar edeceğiz, devam edeceğiz. Evet. Bugünlük de bir videonun sonuna geldim. Tekrar yeni bir video.